Herkese merhabalar. Bugün İzmir'in Konak ilçesinde bulunan Smyrna Agora Antik Kenti'ndeyiz. Burası Roma döneminden kalma bir antik kent. Kendileri yapmış oldukları su kanallarıyla ünlüler ve buraya gelecek olduğunuzda görmüş olduğunuz ilk şey, e, kafanızda kazınan ilk şey yapmış oldukları su kanalları ve şöyle de göstereyim. Buranın altında tam anlamıyla e, su var ve su geçitleri var. Küçük küçük kanallar yapmışlar ve e, tarihin ilk kanalizasyonunu bulmuşlar diyebiliriz.
Knows how to love you like me. There must be a good reason that you're gone. Every now and then I think you might want me to come show up at your door, but I'm just too afraid that I'll be wrong. I wanna know if you're looking into her eyes, if she's holding on to you so tight, the way I did before. I overdosed, should've known your love was a game.
Hemen hemen bütün altyapısını oluşturan bu su kanalları görmüş olduğunuz gibi deniz yolundan aktarılarak e, görmüş olduğunuz çeşmeden e, altındaki kanalizasyon dedikleri bu e, küçük su yollarına aktarılarak e, Agora'nın bütün her yerine su aktarımını sağlamış bulunuyorlar.
Now I can't get you out of my brain. Oh, it's such a shame.